34. Gece Şehrazat şöyle devam etti. Berber eline usturayı aldı. Oğlum dedi, ben gevezeliği sevmem. Benim adım Sükuti'dir. Halbuki büyük abime çenebaz, ortanca kardeşime palavracı, küçüğüne de çalçene diyorlar. Öbür kardeşlerimin birinin adı geveze, öbürünün de laf ebesi. Biz 6 kardeşiz. Bu susmak bilmeyen berberin gevezeliğinden kurtulmak için uşağıma herife birkaç kuruş verip savmasını emrettim. Berber buna pek gücendi. Ağlamaklı bir dille, ah efendim siz benim kıymetimi bilmiyorsunuz diye yana yakıla anlatmaya başladı. Şu elim ne hükümdarların, ne vezirlerin, ne tanınmış bilginlerin başını tıraş etmiştir. Yine sözünü kestim. Sana ait olmayan işlere ne diye burnunu sokuyorsun? Beni sersem ettin. Galiba çok acele işiniz var. Evet deyince hemen çenesini açtı. Acele işe şeytan karışır. Her işte düşünceli hareket etmek gerektir. Bana niçin acele ettiğinizi söyler misiniz? İnşallah hayırlı bir iştir. Korkarım başka bir şey olmasın. Zaten cuma namazına 3 saat kaldı. Berber elindeki usturayı bırakıp tekrar usturlaba sarıldı. Güneşe tutarak bir zaman baktı, baktı. Evet, cuma namazına tam 3 saat kalmış dedi. Adeta yalvarırcasına Allah aşkına bu kadar yeter dedim. Hadi beni tıraş et. Berber tekrar usturayı eline alarak biledi. Biraz tıraş ettikten sonra önemli bir şey hatırlamış gibi sordu. Niçin bu kadar acele ettiğinizi öğrenmek istiyorum. Bana anlatırsanız hakkınızda hayırlı olur. Rahmetli babanızın bana danışmadan hiçbir iş yapmadığını bilirsiniz herhalde. Namaz bitmeden evvel kadının kızına yetişmek zorunda olduğumu söyleyemediğim için bir yere davetliydim, oraya gidecektim dedim. Davet sözünü işiten berber yumruklarını sıkarak, eyvah gördün mü yaptığımı? Ben bugün birkaç arkadaşı yemeğe davet etmiştim fakat bir şey hazırlamadım dedi. Şimdi siz deyince hatırıma geldi. Allah sizi mahcup etmesin. Beni bir an evvel tıraş edersen misafirlerine yedirmek için sana birçok yiyecek veririm. Teşekkür ederim. Sizde ne yemekler var bakalım? 5 çeşit yemek. Ayrıca yağda kızartılmış 10 tavuk. Bir miktarda pirzolalık et. Ben bu cevabı verince berber yemekleri görmek istediğini söylemez mi? Hemen koşup onları gözünün önüne sıraladım. Bu sefer bu kadar yemeğin yanında içki ister diye tutturdu. O da hazır dedim. Getir gözüm görsün dedi. Getirdim. Ha şöyle, sen çok cömert ve iyi kalpli bir adamsın. Yalnız güzel koku lazım. Onu da getir ki iş bitsin dedi. Buna da peki diyerek istediğinden fazlasını getirdim. Vakit gittikçe daralıyor, benim de fena halde canım sıkılıyordu. Şunların hepsini al da benim tıraşımı çabuk bitir deyince berber başını kaldırdı. Yo, ben öyle açgözlü adamlardan değilim. Bana lazım olacak kadarı yeter dedi ve oturup her kokuyu birer birer koklamaya, elden geçirmeye başladı. O böyle yaptıkça ben öfkeden yerimde duramıyordum. Nihayet eline usturayı alarak biraz daha tıraş etti. Sonra bana döndü. Ah size nasıl teşekkür edeyim bilmem ki. Bu verdiğiniz şeyler davet ettiğim arkadaşlara layık değildir. Onlar böyle şeylerden anlamazlar. Belki tanırsınız şu hamamcı Zeytuni, pastırmacı Salih, turşucu Avkel, bakkal Akreşe, çöpçü Hamit, badanacı Akariş. Bu adamlar çok şen ve şakacı kimselerdir. Hele her birinin kendine mahsus öyle oyunları vardır ki görseniz bayılırsınız.
Sinirli sinirli güldüm. Yahu işimi çabuk bitir de selametle gideyim. Sen de bu methettiğin arkadaşlarının yanına gidersin. Herhalde seni bekliyorlardır. Sizden iyi olmasınlar ama hepsi de iyi çocuklardır. Sizi onlarla mutlaka tanıştıracağım. Hiçbirisi geveze ve can sıkıcı değildir. Benim gibi sessiz adamlar. Onlarla konuşsanız bütün eski arkadaşlarınızı bırakırdınız. Berberin sözünü keserek inşallah bir gün davet ederim dedim. Sabah oluyordu. Şehrazat hikayesini kesti. Kocası Şehriyar kahkahalarla gülüyordu.